Bu video Havit markasıyla ücretli bir işbirliği içermektedir. Merhaba ben Enes. Bugün Havit markasının M9030 Ultra model elit tasarımlı ve oldukça şık bir akıllı saatin incelemesiyle birlikteyiz. Sesli asistan, sesli görüşme, 24 saat boyunca sağlık takibi, bildirim alma gibi özellikleri, yine bol miktarda temalarıyla birlikte kolda oldukça şık duran bir akıllı saat. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Akıllı saat böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kendisi iki farklı çeşit hem örgü yapıda hem de normal metal kordonla birlikte geliyor akıllı saat.
Şöyle manyetik bir şarj aletiyle birlikte akıllı saatin kutu içeriği bu şekilde.
Bu kordonu kullandığınız zaman baklalardan bir miktar kolunuza göre küçültmeniz gerekiyor veya bir saatçiye gidip de küçültebilirsiniz. Bu kordon görebildiğiniz gibi tamamen metal yapıda. Şöyle buradan açılıyor ve normal bildiğimiz standart saat kordonlarında kullanılan. Bu ise manyetik yapıda böyle hoş bir hissiyatı bulunuyor. Bu şekilde yaptığınız zaman direkt tık diye buraya mıknatıs yapışıyor ve kolunuzda herhangi bir oynamada olmuyor. Burada istediğiniz kordonu tercih edebilirsiniz. Yine elinizde bu şekilde deri kordonları varsa da 22 mm standart kordon kullanıldığı için bu akıllı saatte istediğiniz farklı deri kordonlarla da saati kombine edebilirsiniz. Saatin şöyle bir tasarımına baktığımız zaman 50 mm'lik yan çapı bulunuyor. Tam olarak yuvarlan çapı 46 mm. Hem sportif hem de böyle klasik görünümlü bir akıllı saat. Şöyle şu kısımlarda yönle alakalı olan kısımlar belirtilmiş. Yine şurada sayı kısımlarını görüyorsunuz. Üst kısımdaki düğme dönebiliyor. Yani bu şekilde menüsünde gezebiliyorsunuz. Alttaki düğmede spor modlarına ulaşabiliyorsunuz. Üstteki düğmedense akıllı saatin ekranını açıp kapatabiliyorsunuz. Yani 3 adet düğme mevcut akıllı saatte. 1.43 inçlik 466'ya 466 çözünürlüklü AMOLED bir ekranı mevcut. Yine devamlı açık ekran özelliği de bulunuyor akıllı saatin. Ekran parlaklığını otomatik olarak ayarlayamıyorsunuz. Elle ayarlıyorsunuz. Güneş altında da yine rahat bir şekilde gözükecek seviyede ekran parlaklık seviyesine çıkabiliyor. Şöyle elimizi yukarı doğru çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada son gelen bildirimleri görüyoruz. Aşağı doğru çektiğimiz zaman böyle bir kısa yol ekranı, yine diğer yöne çektiğimiz zaman da sağlıkla alakalı olan kısımları görüyoruz. Menüsüne ulaşabilmek için bu yandaki düğmeye basmanız gerekiyor. Saatin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.3 ile birlikte geliyor akıllı saat. Suya karşı dayanıklılık olarak IP68 sertifikası mevcut. Daldırmalara karşı da dayanıklı. Yani elinizi yıkarken herhangi bir sorun olmayacaktır. Yine akıllı saatte 300 mAh'lik bir batarya mevcut. 5 ile 7 gün arasında pilinin gittiği belirtilmiş. Ben akıllı saati 2 gündür aktif bir şekilde kullanıyorum. Devamlı açık ekran özelliğim de açıktı. Şu an şarjım %80. Bu arada sanırım bu şarj yüzdesi de onar onar olarak düşüyor. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman parmaktan nabız ölçen oksimetre ile nabız testi ve kandaki oksijen testi yaptığım zaman benzer sonuçlar aldım. Yine burada gördüğünüz gibi 24 saat aralığında kalp atış hızınızı ölçebiliyor. Bunun aralıklarını veya saat aralığı olarak da girebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi yine kadın sağlığı takibi özelliği de mevcut. Akıllı saat yattım saati ve kalktım saati doğru bir şekilde ölçebildi. Yine gündüz uykusunu ölçemiyor akıllı saat. Uyku kısmında da böyle derin uyku, hafif uyku şeklinde bilgi de veriyor.
Akıllı saatte 100'den fazla spor modunu desteği mevcut. Spor başlatmadan önce mesafe, kalori veya hedef saat üzerinden veremiyorsunuz. Akıllı saatte herhangi bir GPS mevcut değil. Ancak yanınıza akıllı saat alırsanız onun GPS'ini kullanarak yaptığınız rotayı kayıt altına alabiliyorsunuz. Spor yapma ekranındayken şurada saati görüyorsunuz. Müzik kontrol olsa güzel olurdu. Onu kontrol edemiyorsunuz spor yapma ekranındayken. Göğsüme Polar'ın H2 kalp atış hızı sensörünü takarak bu akıllı saatle birlikte 1 saat 20 dakikalık bir ağırlık egzersizi gerçekleştirdim. Ortalama nabız açısından Havit 104, Polar 108, maksimum nabız açısından akıllı saat 195 olarak ölçmüş, Polar ise 149 olarak ölçmüş. Yine yakılan kalori açısından da iki katılık bir fark bulunuyor. Yani burada spor takibi açısından çok üstün bir deneyim sunduğunu söyleyemem. Genel olarak fikir vermesi açısından kullanılabilir. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman akıllı saat son gelen 10 bildirimi gösterebiliyor bize. Gelen mesajları bu uzunlukta gösterebiliyor. Gelen emojileri göremiyorsunuz. Bildirimleri bu şekilde yanında simgesiyle birlikte görebiliyorsunuz. Yine burada uygulaması üzerinden hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız onları seçebilirsiniz. Diğer seçeneği de bulunduğu için 3. parti gelen uygulamalardan bildirim alabiliyorsunuz. Yine akıllı saat üzerinde bir telefonla görüşme özelliği de mevcut. İçerisine 20 adet daha önceden belirlediğiniz kişinin numarasını kaydedebiliyor. Yine buradan çağrı menüsünden istediğiniz bir numarayı da direkt arayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi akıllı saat üzerinden.
Uluslararası arama servisiniz kapalıdır. Yurt dışı yönler arama yapabilir.
Yani akıllı saatin mikrofonu üzerinden rahat bir şekilde telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Yine böyle arama kayıtları da yine akıllı saat üzerinde kalıyor. Buraya tıklayarak da yine direkt arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine akıllı saatte Android telefonda kullanırken veya iPhone'da kullanırken sesli asistanı uyandırma özelliği de mevcut. Sesli asistana basarak buraya tıklayıp asistanla direkt konuşabiliyorsunuz. Tema kısmına geldiğimiz zaman buradaki temalardan istediğiniz temaları ekleyebiliyorsunuz. Aralarda çok güzel temalar var. Şöyle şuradaki business kısmına bastığınız zaman saat de zaten böyle klasik tipte olduğu için çok şık temalar aralarda mevcut. Gerçekten diğer markalardan da esinlenilmiş tema konusunda ve bence güzel olmuş. Bol miktarda tema seçeneği bulunuyor. Bu temayı değiştirebiliyorsunuz. Bu tema sabit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet tema sabit bir şekilde duruyor ve 8. temayı değiştirebiliyorsunuz. Keşke burada biraz daha fazla temayı akıllı saat içerisinde tutabilseydik. Dediğim gibi çok fazla seçenek var çünkü. İstediğiniz bir özel resminizi akıllı saatin ekranında bu şekilde ayarlayarak tema şeklinde kullanabiliyorsunuz. Tema kısmında iki farklı devamlı açık ekran teması mevcut akıllı saatte. Bunun da süresini belirlesek güzel olurdu. Yani bu saatler arasında açılsın, bu saatler arasında kapansın gibi. Bunu böyle elle açıp kapatmanız gerekiyor. Yani gece eğer akıllı saat takmak isterseniz pil tasarrufundan da sağlamak için buradan devamlı açık ekranı kapatmanız gerekiyor. Dijital ve işaretçi olarak iki farklı şekilde devamlı açık ekran temasını kullanabiliyorsunuz.
Şöyle akıllı saatin bir menülerine de bakalım. Bu arada burada gördüğünüz şekilde akıllı saati farklı menülerde kullanabiliyorsunuz. Bu düğmeye iki kere bastığınız zaman farklı menüleri de kullanabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi aktiviteler, kan basıncı, uyku, spor. İlginç bir şekilde hatırlatıcı kısmında oyun kısmı eklemişler. Yani burada eğer çok uzun saatler oyun oynuyorsanız bununla alakalı bir uyarı kısmı bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi oyun zamanı hatırlatıcısı. Onun burada menüsü de mevcut. Ne kadar sürelerde mola vermek istiyorsanız. Burada daha önce yaptığınız sporun kayıtlarını görüyorsunuz. Alt kısmında çağrı menüsü. Buradan direkt bir alarm ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada titreşim seviyesi de gayet yüksek. Hava durumu. Burada yine bir haftalık hava durumunu görebiliyorsunuz. Altında bir kronometre mevcut. Kronometre böyle arka planda çalışmıyor. Burada bir müzik çalar kısmı bulunuyor. Buradan YouTube videolarını veya telefondaki müzikleri direkt gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yine telefonunuzun ses seviyesini değiştirebiliyorsunuz ve gayet stabil bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Yine altında kamera kontrolü bulunuyor. Bu kamera kontrolünü çalıştırabilmeniz için Havit uygulamasına girerek buradaki kamera kısmına geliyorsunuz ve o şekilde çalışıyor. Burada bir nefes egzersizi mevcut. Yine burada bulunduğunuz yerdeki hava basıncı kısmını görüyorsunuz bulunduğunuz konumdaki. Yine burada telefonu bul özelliğiyle birlikte telefonunuzdan bu şekilde ses çıkartarak yerini bulmanızı sağlıyor. Alet kısmında el feneri var. Ekran parlaklığı oluyor. Yine burada bir hesap makinesi, altında takvim. Yine burada dünya saati özelliği de mevcut. Alt kısmında borsa kısmı var. Uygulaması üzerinden takip etmek istediğiniz borsaları buraya ekleyerek buradan takip yapabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş bence. Şöyle ben gördüğünüz gibi Bitcoin ekledim ancak şu an tam olarak sanırım güncellemedi. Buradan işte istediğiniz Bitcoin'leri buraya basarak şu an ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya direkt geldi. Böyle bir takip özelliği mevcut. Yine bunun altında kadın sağlığı, sesli asistan ve ayarlar kısmını görüyorsunuz. Ayarlar kısmından da saatin tüm ayarlarını değiştirme imkanı mevcut. Bu arada uygulama kısmına da gelelim. Akıllı saati Havit Fit uygulamasıyla birlikte kontrol ediyorsunuz. Burada sağlıkla alakalı olan tüm verileri tek ekranda görebiliyorsunuz. Yaptığınız sporlar, kalp atış hızınız, uyku kısmı, burada stres kısmınız ve ağırlık kısmı da mevcut. Saat simgesine tıkladığımız zaman akıllı saatin burada tüm ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte hareket hatırlatıcısı, su içme hatırlatıcısı, titreşimi, arka planda ekranın ne kadar açık kalmasını bile buradan değiştirebiliyorsunuz. Yine burada kadın sağlığıyla alakalı ayarlar, yazılım güncellemesi, dünya saati ve borsa ayarları var. Buradan da bir hedef belirtebiliyorsunuz ve Apple Sağlık'la verilerinizi eşleştirme imkanı da mevcut. Genel olarak da uygulaması bu şekilde. Havit'in M9030 Ultra modeli sesli görüşme yapma, bildirim alma, sağlık ve spor takibi, sesli asistan özelliğiyle birlikte bir akıllı saatten beklenen tüm özellikleri karşılayabiliyor. Saatin bir aksesuar olarak takıldığı düşünüldüğünde bol miktarda tema seçeneğiyle birlikte M9030 Ultra modeli kolunuzda şık ve elit duran bir akıllı saat olmuş. Yani özellikle bu tip klasik saat görünümlü akıllı saatler pek piyasada olmuyor. Bu akıllı saat de o boşluğu güzel bir şekilde doldurmuş diyebilirim. Bu video CN markasıyla ücretli bir işbirliği içermektedir. Akıllı saatin güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.